Vekalet ücreti. Merhaba, bu video kapsamında dosyanın vekalet ücretini görmeyi öğreneceğiz. Dosyaya ait vekalet ücretinin görüntülendiği kısımdır. Vekalet ücreti bağlantısını tıkladığımız zaman vekalet tipini, tarihini, vekalet tutarını, tahsil eden vekalet tutarını, kayıt tarihini ve kaydeden kullanıcıyı görüntüleyebiliriz. Vekalet ücreti bilgilerini istediğimiz farklı formatlarda kaydedebilir ve bu kayıttan çıktı alabiliriz. Böylelikle herhangi bir dosyanın vekalet ücretinde indirim yapmayı öğrenmiş olduk.